Temmet.
Orayı okudum. Tem, bet, tem, de,
Temmet okuduk. Şimdi temmet abla.
temme.
Ha.
Ellezine,
Evet.
elleti,
Elle.
elleti,
Evet abla.
Elle,
Elleti tamam doğru. Burayı okuyacağız.
nusibbihu,
Evet.
nukadisu,
Nukaddisu.
nukaddisu, yeksibu,
Yekzibu.
yukezzibu,
Evet.
yubeşşiru,
Evet.
İyya,
İnna.
inna, ha uzatması var ya, künna,
Evet.
İyya, minna,
Evet.
tez, ne, ne, nezelena,
Nezzelna.
nezelna, nezelna.
Evet.
Hocam görünmüyor. Ha, tevvabü,
Evet.
sudilu, yok yudillu, yudillu, yukezzibune,
Yudillu. Evet. Evet.
yuzunnune, yuzun, yezunnune,
Yazunnune. Evet.
yemittu, yumittu, tu, yemit, yemitu, yu,
Yumitu. Ayşe abla yumitu.
yumitu,
Heh.
yuhyi, yuhyi,
Yuhyi. Yuhyi.
yuhyi, evet yuhyi, lealleküm
Evet. Evet.
tettekûne.
Çok güzel Ayşe abla. Ağzına sağlık. Orkide Hanım okuyabilir misiniz ablacığım?
İyyeke.
Evet.
İnneke.
Evet.
Lirrabbike.
Çok güzel abla.
Feselli. Ye eyyühe.
Evet.
Ennehum.
Evet.